Herkese selamun helal arkadaşlar. Bugün oyuna yeni gelen güncellemeye sizinle beraber bakıyoruz. Şimdi öncelikle <clears throat> bir dakika, ben bu evi gezdim. Sadece bu evi gezmedim. Bu evi de sizlerle birlikte gezeceğiz. Ondan sonra oyunun e, diğer güncelleme, yeni gelen güncellemelerine bakacağız. Ama yine de sizinle beraber bu evi bir tekrardan gezeyim. Görmeyenler için. Şöyle bir oda var. Bu odalar çok küçük. Daha önceden de kuzenlerimle bakmıştık. Evet, bura herhalde koridor gibi bir şey. Burası da böyle, ne diyeyim, birisinin koltuğu falan buraya girip girer. Güzel olur aslında. Velikse düzenleyebilir. O iyi düzenliyor çünkü evleri. Ve bu da sonuncu kat. Bu şekilde. Başka kat yok zaten. Bu kadar kat var. Hmm. Ve ben bunu fark ettim ki bunlar boto. Şu kırmızı şey botoymuş. Onu da onun diğer şey farkı. Şu telefon niye böyle uzaklaştı ya? Neyse. Bu arada sesim bugünler çok kısık. O yüzden onun sesimin kusuruna bakmayın lütfen. <clears throat> Evet. O bu ev bayağı genişmiş. Şuraya gidip bir bakalım. Burası tam, yani ne diyeyim, tam bir oda, yatak odası. Bakın buraya da banyo yapılır. Bayağı iyi olur bence. Bu arada arkadaşlar e, yine dediğim gibi beş bin abonede kreatör oluyorum. beş bin abone olmama yardım edersiniz. E, ben de kreatör olacağım. Bu oda da o odanın aynısı galiba. Evet. <clears throat> Ee, <clears throat> ben ne diyecektim? Unuttum ama sonra aklıma gelirse söylerim arkadaşlar. Bu odalarda böyle. Bence iki üç banyo. Aa, bu oda, bu balkon niye kapalı yalnız? Neyse. Şu şekilde. Bu evde böyleymiş. Şimdi oyunun diğer güncellemelerine bakacağız. <clears throat> Sesim gitmiş harbiden. <coughs> Neyse, şimdi diğer bir güncelleme gelecek olursak balık. Balık tutuyorlarmış. Buraya girdim an her yer balık oldu zaten ama ondan önce bir bu gemiye girip bakmak istiyorum diyeceğim ve sürpriz kutu buldum sanırım. Bir dakika.
Aa, sürpriz kutu buldum. Neyse, e, şunu geçemiyorum yalnız. Bir dakika. Şunu al. Giremiyorum bu gemiye. Niye yalnız? Neyse şu balıkçılığı bir yapalım. Nerede o balıkçı şeyi? Ne yapıyorsun? Atıyorsun balığı. Bu arada ben bu oyunu anlamadım. Hala pek aklımda yok. Ne oldu, ne oluyor şimdi?
Abi şuraya baksana ya.
Balık nasıl kaçtı ya? Hayırdır o balığa?
Ay hayır hayır yapmayın.
Üf, abim bağırmasaydı olmuyordu ya. Neyse siz abimi duymazdan gelin. Sky ne diyor? Bir şey söyleyeyim mi? Bu Sky da amma cahilmiş. Neyse, e, bu balıklara da baktık. Ben bunun oyununu bilmiyorum ama sonra bakarım. Şurada bir kapı gibi bir şey mi var? Bu ne? Bu geminin altı boş. Bir şey yokmuş. Ee, neyse şimdi gelelim diğer güncellemelere. Şimdi ilk öncelikle ben kuzenlerimle bu havadaki şeyi yapmalarını saçma buldum. Böyle yapmak yerine ne diyeyim, ya şuralara kadar su ekleyebilirlerdi. Şöyle su ekleyebilirlerdi. Bu biraz saçma olmuş ama bütün dünyada da geziyorsunuz yüzerek. Sadece onu beğendim. Ve buradan Fashion Star'ın kalkması beni biraz üzdü açıkçası. Çünkü çok oynuyordum ben Fashion Star. Seviyordum. Ee, ama yani çok seviyordum ama çok oynam çok oynamıyordum. Aram yoktu ama bayağı seviyordum. Kombinler yapıp giydiriyorsunuz. Ee, bir de şu şimdi markete gireceğiz. Markette de vardır büyük ihtimalle. Şimdi ben bunu aldım. Bu bir daha gelmedi. Tıklıyorum tıklıyorum olmuyor. İki kez açılabiliyormuş günde demek ki. Bir de buna bakalım. Bu kostüm biraz değişik bir kostümmüş. Şunu şuraya alalım öncelikle. Değişik bir kostümmüş. Açıkçası e, sadece arkasındaki o pelerin gibi şey beğendim.
Bu evi altı yüz elmasa satın almam ben. Çünkü ev, evin odaları bayağı küçük. Bu koltuk mu? Ben bunu koltuksa alırım. Bu ne? Sadık dost eşyası. Herhalde petler binebiliyor oraya. Uzaylı. Bu ne? Blob. Normal blob istemiyorum. Ben sadece bu yeşili istiyorum. Evet. Şuna bakalım. Bu otuz beş bin liraymış. Ve otuz beş bin lira. Bence saçma. Ama ben bu kızın saçını çok beğendim ya. Çok güzel değil mi? Bir de arkası düpdüz. Bayağı iyi. Aa, bir de bu güncellemeler var. Şu güncellemeler gittikten sonra şunlar gelmiş. Ve ben şu tişörtü kaç aydır bekliyordum. Alabilirsem alacağım. Bakın ne kadar güzel durur. Şu şey olması güzel durur bayağı. Bunu alacağım. Bir de <coughs> zaten param yok çok. Ama <coughs> para biriktirip bunu alacağım. Bu gözlük LOL gözlüğüne benziyor ama olsun. Tişörtü ve eteği bayağı işe yarar. Direkt alacağım bunları ve benim kuzenim affedersiniz enayilik yapıp bunu almış ve hiçbir işe yaramıyormuş. Ben de dedim ki bir işe yaramıyorsa ben neden alayım? Mantıken. Evet, buraya ne gelmiş yalnız? Bu ne? Bu ne yalnız? Ben bunu bilmiyorum. Ben bunu bilmiyorum. Sonra bakarım. Velix'ten veya Özgüç T V'den bakarım. Neye yaradığını hiçbir şekilde bilmiyorum. Şimdi güncelleme bu kadar galiba. Ee, bir de e, şey diyeyim. Benim kuzenim bu, bu e, ne diyeyim güncellemeyi hiç beğenmedi ama ben bayağı beğendim. Bence çok güzel bir güncelleme. Sadece havadaki bu böyle olmasaymış iyi olurmuş. Onun dışında benim e, diğer kuzenim de çok beğendi. Sadece bir kuzenim dışında e, hepimiz çok sevdik diğer iki kuzenimle. Hepimiz dediğim birkaç kuzenim daha oynuyor bu oyunu. Onlar da çok sevmiş. Bence bu güncelleme bayağı güzel ama kuzenim diyordu ki yeni gelen e, yeni gelen güncellemeden e, bir önceki güncelleme Rainbow High güncellemesi ol, olduğu için diyor ki ben Rainbow High güncellemesinde bir ay daha dururdum, ben bu güncellemeyi hiç beğenmedim dedim. Ben dedim niye beğenmedin, çok güzel bir güncelleme falan dedim.
Ama ne yaparsan yapayım, ne yaparsam yapayım ikna edemedim. Bence çok güzel. Yani bazıları övüyor, bazıları ise sövüyor. Ben bana öven taraftarıyım. Söveni bilmem. Bu arada yine dediğim gibi beni arkadaşlıklarına eklemek isteyen olursa bakın burada adım yazıyor. Buradan beni ekleyebilirsiniz. E, pet takası falan yaparız veya takipçilerimle video gibi bir şey çekebilirim. Neyse arkadaşlar, güncelleme bu kadardı. Başka da işim olmadığı için ben çıkıyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz.